Arkadaşlar merhaba, Pembe Mavi Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu küçük kuzunun, minnak kuzunun yapımını paylaşmak istiyorum. Bu kuzumuz için arkadaşlar ana kuzusu iplerden kullandım. 13 tane kuzu yaptım. Yani az bir ip gitti, çok bir ip gitti diyemem. Siyah ipimizde de bacaklarımızı ve de kuzumuzun başını yaptık. Battaniyemizi ise 250 metre olan iplerden antipillik özellikle bebe ipi kullandım. 4 adet kesinlikle bitiyor arkadaşlar. Bu iplerden 5.'den de biraz kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Siz daha büyük yapmak isterseniz 5 ipin hepsini de kullanabilirsiniz. Kuzumuzu yaparken arkadaşlar 5 numarayla kuzumuzun ana kuzusu olan ipimizi örüyoruz. 2 numara ile kuzumuzun başıyla bacaklarını yapıyoruz. Battaniyemizi ise 3,5 numara misineli şiş kullandım. Sizler de kendinize göre elinizi ayarlayarak istediğiniz şiş numarasıyla örebilirsiniz. Eliniz sıkıysa 4 numara, eliniz bir tık gevşekse 3,5 numarayla örmenizi tavsiye ediyorum. Kuzumuzu yapalım ama öncesinde battaniyemizle ilgili bir ön bilgilendirme yapmak istiyorum. Başlayalım o zaman. Arkadaşlar biz battaniyemizi ördük. Battaniyemiz puset için, bebeğin üstüne hemen örtü vermek için olan battaniyelerden, sarmak için değil. 80'e 90 ebatında yapıyoruz bu battaniyelerimizi çoğunlukla. Kuzularımızı dikiyoruz. O şekilde hazırlıyoruz battaniyelerimizi. Bu battaniyelerimizi arkadaşlar astar kullanmıyorum. Dediğim gibi sadece bebeğin üzerine örtü vermek için yaptığımız böyle bir battaniye. Kuzularımızı da şu şekilde üzerlerine serpiştiriyoruz. Ben bu kuzuları ördüm. Sizinle asıl bugün bu kuzuları öreceğim. Ama battaniyelerinde sayıların, ilmek sayılarını, santim sayılarını vermek istiyorum. Yani ben kuzuyla devam edeceğim. Siz de inşallah sayıları verince öreceksiniz. Şöyle bir sabitleyelim ki ekran görüntüsü alabilin. Battaniyemiz 180 ilmek arkadaşlar. 30 santim pirinç örgü yapıyoruz. Şu kısım gördüğünüz gibi bir düz bir ters olarak pirinç örgü olarak devam ediyor. 30 sıra olacak arkadaşlar bu. Ve 7 santime denk geliyor bunun Santim ölçüsü. 30 sıra pirinç örgüyü bitirdikten sonra 15 ilmek yanlardan, sağdan ve soldan pirinç örgüyü devam ettiriyoruz. Ve battaniyemiz istediğimiz büyüklüğe gelinceye kadar, yani 7, biz de şöyle söyleyeyim, 7 santim aşağıda, 7 santim yukarıda, 14 santim. İç kısmı da 76 santim olmuş oluyor. Yani bu şekilde örebilirsiniz battaniyenizi. Sonrasında da ben kuzuyu size göstereyim. Kuzuları dikerek güzel bir battaniye elde etmiş olursunuz. Öncelikle kuzumuzun beyaz kısmını yapıyoruz. Sonrasındaki bacaklarını ve baş kısmını da yaparak kuzumuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle 9 adet zincir yapalım. 8, 9. Sonrasında 1, 2 zincir daha ördüm. Ve hemen yanındakine battım. Burada 2 adet trabzanım oldu. 3, 4, 5, 6, 7. trabzanım, 8. 9. ve 10. trabzanım. Şimdi bu sırada trabzan sayımızı 12'ye çıkartalım. 3 zincir ördüm ve yanındakine hemen battım. 2. Diğer yanındakine de 2 kez batacağım. 4, 5, 6, 7, 8. trabzanım, 9, 10. En sonuncu deliğe de 2 kez battığımda 12 trabzanım olmuş olacak. Trabzanları 2'de çıkartıyorum arkadaşlar. Ama bu son üçüncüyü başta ve sonda üçer de çıktım. 3 zincir ördüm, 3 de çıkarttım. Şimdi 2 zincir ördüm. Yanındaki deliğe değil, onun yanındaki deliğe batıyorum ve tekrar 9 trabzanla devam ediyorum. 9 adet trabzan olacak yani 3. sıramızda.
Saydık mı? Saymadık konuşurken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir delik atlıyorum, 10, pardon 9 demiştim. Şöyle olacak şimdi. Burada 10 tane trabzan, 12 tane trabzan ikinci sırada, üçüncü sırada da 10 trabzanım oldu. Ve şimdi bunun etrafını arkadaşlar sık iğne ile geçeceğim. Yuvarlanmasını sağlayan biraz da bu sık iğne. 3 zincir yaptığım yere 3 kez batacağım. 2 zincir yaptığım yere 2 kez batacağım. Sonra her bir deliğe birer sık iğne yaparak devam ediyorum. 2 yanlarda gördüğünüz gibi 2 tane battım. Ortadaki sıraya 3 tane battım. Yuvarlandı gördüğünüz gibi. Köşeler daha oval oldu, iyi oldu. Kuzumuzun kendisi, şurada ipimizi keselim ve arkadan iplerimizi saklayalım. Tamamdır. Şimdi bacaklarımızı yapıyoruz arkadaşlar siyah ipimizle. Şöyle alt kısmından ipimi alıyorum ve 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Hemen yanındaki deliğe battım ve 3 adet sık iğne yaptım. Beyaz kısmı aynı yere batarak bacağının birini yaptım. Sonra tekrar 1, 2, 3 ve 4 zincir yaptım. Yanındakine battım. 3 sık iğne ile Diğer bacağımı yaptım. Buradan siyah iple devam etmiyorum. İpimi kesiyorum. İkinci bacak için tekrar ipimi beyaza sıkıladım ve 4 adet zincir yaptım. 3 adet sık iğne yaptım. <clears throat> 1, 2, 3, 4. 4 adet zincir, 3 adet sık iğne ile kuzumun son bacağını da yaptım. Bunları arkada arkadaşlar sonra bağlayacağız, keseceğiz ipimizi. Şimdi kuzumuzun başını yapalım, kafasına. İpimi şöyle bir sihirli halka yaptım. 1, 2 adet zincir ördüm. Tığımın üzerine ipimi aldım ve bir kez de çıkardım. 2, 3, 4, 5, 6, 12 adet yapacağız arkadaşlar. 12 adet yaptım ve birleştirdim, yuvarlağımı, halkamı yaptım. 1, 2, 3, 4 adet zincir ördüm. 3 adet sık iğne yapıyorum ve kuzumuzun kulakları oluşuyor. 1, 2, 3, 4. 4 tane sık iğne gittim bu kısma. Yine 4 zincir ördüm ve 3 sık iğne yaptım. İpimi kesiyorum. İpimi arkaya aldım. Şöyle halkamızın şu orta kısmındaki ipini çekiyorum ve bağlıyorum.
Bağlayalım, keselim ve arkadaşlar ben sökülmemesi için yıkandığında şöyle onu yaktım. Kuzumuzun gözleri için şöyle sütlü kahve ipim vardı. Ondan biraz iğneme geçirdim ve gözlerini yapıyorum. Gözlerimiz de oldu. Minnak şeyler bunlar. <laughs> Küçük örgüler yapmayı sevenler için. Ben çok severek yapıyorum diyeyim hani. Ama küçük şeylerden çok keyif almıyorum maalesef. Ama sizler inşallah severek yaparsınız. Bunu da buraya dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle ipimizi iğnemize geçirmiştim ben zaten. Onu da buraya şu kısma dikeceğim. Sevilen bir battaniye oldu bu battaniyelerimiz. Puset için daha çok biz yapıyoruz dediğim gibi. Pusetlerde, bebek arabalarında, baharda bebeklerin üzerine atıvermek için veya misafirliğe gittiğinizde bebeğin üzerine hemen örtü vermek için şirin, şık, güzel battaniyemiz oluyor. Hafif de oluyor astar olmadığı için. Şöyle sabitledim. Bunları da yapalım arkadaşlar. Bu iplerimi şöyle biraz yukarıdan saklıyorum. Aslında dipten de şöyle yapsak da olur aslında. Bağladım. Zaten dikilince bu arka taraflar görünmeyecek ama yine güzel olsun, temiz işçilik olsun. Bunları da keselim. Bunları da yakalım diyecektim ama yakmayalım. Şimdi burada kuzumuzu da dikmeyi de biraz size şöyle gösterirsem.
Çünkü ben bunları kuzumuzun üzerine, onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. 13 adet kuzu yapacağız. Bu kuzulardan yani 13 adet olacak. Ben kuzularımı hazırladım. Onları da dikeceğim ama öncelikle size bu kuzuyu dikerken şöyle bir işaret yapayım. Şuradan bir 4 parmak, şuradan bir 4 parmak bırakıyorum ve iğnemle bu şekilde sabitliyorum. Bunu dikeceğim arkadaşlar. Beraber mi dikelim, ben mi dikeyim, ona tam net karar veremedim şu anda. Ama hepsini dikelim. Ben ayrıca dikeyim. Burada şimdi bunu şey yapmayalım. Gördüğünüz gibi yorumlarda sormak istediğiniz soru olursa battaniyeli cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Dediğim gibi pirinç örgü ve düz örgüden oluşan güzel bir battaniye. Örgü bilen bütün arkadaşlarım zaten bunu kolayca yapacaktır. Haroşa ve düz örgü. Kuzularımızı dikelim, öyle görüşelim. Arkadaşlar battaniyemin kuzularını zaten örmüştüm. Sizinle de beraber birini ördük. Ben onları monte ettim ve diktim. Dikerken de başta, ortada ve sonda üçer tane diktim. Şöyle bir gezerek de göstereyim. Ortaları da 2 tane diktim. İkişer tane diktim. Toplamda 13 adet kuzu diktim. Şöyle de biraz şöyle çapraz alıyorum sizin için. Bu battaniye setimizi, puset battaniye setimizi arkadaşlar yelek, hırka, pantolon, şapka ve patik yaptık. Onlarınkileri bir tık daha küçük yaptık. Burada biz 10 trabzanla başlamıştık. Onda ise 8 trabzanla başladık. 10 trabzana çıktık ve tekrar 8 trabzan yapıp kenarlarını yine sık iğne geçerek kuzumuzu yuvarladık. Bacak ve kafa kısmını da biraz daha küçük yaparak kuzularımıza göre ayarladık. Sizler de örmek isterseniz buyurun gelin arkadaşlar. Hep beraber örelim inşallah. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler, iyi çalışmalar, kolay gelsin.